Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdü Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya. Evet, ne dedik? Ey aziz kardeşim dedi bize Eşref Rumi Hazretleri. Bu dünyada dedi nefsine hoşluk verenler, kaygısız yürüyenler ölünce bir sıkıntıya düşerler. Dertlerle sataşırlar, savaşırlar ki ona kurtulmak kolay olmaz diyor. Kurtulamaz. Ama dünyada zahmet çekip fakirlik ve miskinlik ile bağrı pişenler, yani burada Allah'ın istediği gibi kul olmaya gayret gösterip onun zorluklarına katlanan kullar, onlar da fani lezzetlere aldanmayanlar, ahirette güzel bir hayat onları bekliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nitekim diyor hadis-i şerifinde buyurdu. İmdi ey aziz, bu dünya hemen bir karışık düşe benzer, karışık rüyaya benzer. Bunun fani lezzetine aldanıp mağrur olup kişi kendini kapıp koyu vermek olmaz. Düş gibidir yani. Düşteki sen çok güzel bir kadın gördün. Neticede rüyadaki bir kadın bu yani. Sen de burada gördüklerin Allah'ın helal kıldığından maada ilgilenmeyeceksin yani. Bir düş gibi göreceksin onları. Öyle onlara kendini salıvermek olmaz. İki cihan fahri, iki cihan övüncü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Ma ana fid dunya illa karakibin istadalla tahta şeceratin thumma raha ve terakaha. Yani demek olur ki bu dünyada benim misalim diyor şol atlıya benzer ki o gitti yolunda ilerlerken bir ağaç gölgesinde biraz gölgelendi. Gölgelenince yine o ağaç altında gölgelenmeyi bırakıp yoluna devam etti. Dünyada bizim de yaptığımız budur yani. Biraz gölgelenip burada sonra devam edeceğiz. Şol kişilerin aklı vardır. Bu dünyayı biraz gölgelenecek yer bilip bunun fani lezzetine hergiz meyl eylemez. Akıllı insan bunlardır. Burada bir gölgelenmeye geldik, geçip gitmeye geldik. Açlığım, tokluğum, evim, barkım, oğlum, kızım, hayvanım, param, bahçem, bağım demez. Dünya yüzünde bir taşı bir taş üzerine komaz. Bugünlük, yarınlık ömür için ahireti terk edip nefsi muradıyla mukayyet olmaz. Yani diyor ki, dünyevi işlerin geçici olduğunu bilip onlara fazla önemsemeyip asıl gayretini ahiret için kullanan insanlar, onlar akıllı insanlardır.
Şunu fikreder ki bu mülkten geçeceğiz ve kabre varacağız. Toprak olup yatacağız. Ta haşr oluncaya kadar böyle. O zaman o yere ne gerekse onun kaydında olmamız lazım. O zaman biz burada 60-70 sene buradayız. Sonra kabre gireceğiz. Orada kıyamete kadar bekleyeceğiz. Sonra kıyamet var, sonrası var. En çok ne kadar uzun kalacağın yerse oraya daha çok bir hazırlanman lazım. Nitekim İsa Peygamber aleyhisselam buyurur. Ed-dünya katratun fa'buruha fela ta'miruha. Ama bu da çok güzel bir örnek. Yani dünya bir köprüdür. Geçin bu köprüden, orada binalar yapmaya uğraşmayın. Köprüden geçeceksin. Geçmek içindir köprü yani. Bu dünya bir köprüdür. Ahirete geçen. Bu köprünün kimi üstüne varmış, öte başı kabirdir. Ve kimisi dahi bir adımda varır, kabre girer. İlla kendini haber yok. Önünde menzili dahi uzak sanır. Ama şunu tasavvur etmek gerektir ki, bu köprüye kadem bastı, ayağını bastı yani. Elbette menzilin ucu hod görünü durur. Yani bu köprüye çıktıysak biz, neticede öteki tarafı kabir. Anlasan da anlamasan da ayak bastın mı bu köprüye? O kabre gideceksin yani. İster sez, ister sonucunu böyle aklında olarak köprüde ilerle, istersen ilerleme. Neticede bunun öte tarafı kabir yani. Köprünün üzerinde niceler mağrurluğa, aldanmaya yani, saraylar ve köşkler yaptılar. Ecel ahir tarumar kıldı. Neticede ne kadar orada güzel şeyler, yapılar yapsalar da ölüm geldi, hepsini aldı götürdü. Şimdi hiçbirinin iri, eğri ve doğru yok bu mülke. Niceler geldi, benim deyu dava eyledi, sonra yalan çıktı. Yani o kadar güzel yerler yapan insanlar da öldü. Elinde hiçbir şey kalmadı. Niceler geldi ki buralar buralar benim. Ama neticede hepsi yalan çıktı. Benimdir davasına gütmeyeceksin. Ne diyorlar? Hani güzel bir söz var. Emanetçiyiz biz burada. Ölümü düşünen, bunu laf olarak söylüyor tabii. Söyleyenlerin de ölümle alakası yok da bu zamanda. Yani asıl manada öyle emanet. Burası bizimdir. Bizim nasıl bizimdir? Biz bir vakit gelecek göçüp gideceğiz. Bizden sonra kimler kullanacak bunu yani? Sözünü ispat edemedi.
Bir şiir söylüyor. Yani Süleyman mülkü Süleyman'a erişti. Ol gördü ki mülk bu yalancı fani dünyadır. Yani mülk bu mülktür. Süleyman nerededir? İmdi ey gafil, biçare. Nice yapasın diyor. Fulan hasta olmuş ve fulan zayıf olmuş ve fulan ölmüş. Ey biçare! Bu günler senin dahi başına geleceğin anmaz mısın? Duyuyorsun. Falanca ölmüş. Ha, bugün birisini defnettik. Komşumuz vefat etmiş. Gittik cenazesini kıldık bugün. Falan ölmüş. Falan hasta. Falan yatalak olmuş. Ha, bunları duyup da hiç ibret almıyor musun? O falan sen de olabilirsin. Ve Azrail elinde giriftar olup hor ve zelil olacağını anmaz mısın? Bir gün Azrail sana da gelecek. Senin de canını alacak. Aklını başına alasın. Bu fani cihana kanıp da tekebbür nefsindeki büyüklüğü meşayih eşiğine var, ol fani kapılardan ahi varasın. Karışık bir ibare burada söylemiş. Kitabın nuskası da biraz bozuk. Yani aklını başına topla, bir şeyhin hizmetine var da kendini bu eksik hallerden, senin bu eksik hallerinden temizlenme imkanın olsun onun yanında. Ve onun yanında hizmet yaparak diyor bir aziz hürmetli insan olasın diyor. Yarın kıyamet gününde namusun sunup, ibadetin sunup zebaniler insanları şey yaparlar, toplarlar. O zaman sana bir şey yapamazlar. Yoksa seni de alıp götürürler yani. İmdi aklın var ise bu fani dünyadaki şeytanın oyunları seni çekmesin. Kimsenin hatırcığını yıkma ve kimseyi aldatma. Elinde olandan fukaraya ver, tutma. Bu murdarın malının içinde düşüklük ve bu murdarın haram endişesi haramdır. Ol haram endişeler ile dolu iken var sen Hazrete karşı el bağlayıp durursun. Acep Hazretten utanmaz mısın? Şunu bilmez misin ki bir kişi elin bağlayıp namaza durmuş iken gönlü bir gayri endişeye gitse ol hemen iki kıbleye dönmüş olur. Sen bu dünyanın malının, mülkünün sevgisini kalbine koymuşsun. Sonra gidiyorsun Allah-u Teala'nın huzuruna namaza duruyorsun diyor. Namaza durduğun zaman acaba orası ne oldu, bu mal ne oldu diye düşünüyorsun. Bu sefer Allah'a da dönmüş olursun diyor, malına da dönmüş olursun. İki kıblen olmuş olur yani maazallah, ne acayip değil mi? İki kıbleye dönmüş oluyorsun. Biri ol ki yüzün kıbleye eyledi, diğeri dahi ol gönlünü bir gayri nesne meşgul eyledi. Ha, yüzünü gerçekten Kabe'ye dönmüşsün ama kalbin pidelerde kaldıysa olmaz. <laughs> Değil mi? Demek ki kalbini de yüzünü döndürdüğün gibi kıbleye döndürmek lazım. Ol kişi işte iki kıbleye dönmüş gibi olur. Onların gibi kişilerin yarın Hazrete sunacak yüzleri olmaz yani, önde duracak. Enselerine düşmüş ola, yüzleri enselerine düşmüş ola. Feriştahlar, melekler der ki ya Rabbi bu kulun senden niçin yüzün çevirir? Hazretten hitap gele ki bu kulum benden ol vaktin yüzün çevirdiği namaz kılırken yüzün kıbleye döndürdü ama gönlünü gayriye döndürdü. Şimdi yüzü onun için benden döndü denilir. Allah'ın huzuruna vardı mı? Bunlar böyle arkaya bakar diyorlar. Melekler soruyor, ya Rabbi bunlar niçin sana bakmıyorlar, arkasına bakar? Bu benim dünyada benim huzurumda namaz kıldığını söylüyordu. Yüzünü bana çevirdi, gönlü ama başka taraflarda. Onun için şimdi arka tarafa döndü yüzü diyor. Bazı meşayihler dediler ki şol namaz kılarken gönlün Allah'tan ayıranların kabirde bir feriştah melek gelir yüzün kıbleden döndürür dediler maazallah. Onun için döndürürler. Ondan sonra münker ve nekir gelip ol kişiye envai türlü azap eder. Çeşit çeşit. Allahu alem bir gün Yakup peygamber aleyhisselam namaz kılardı. Yusuf aleyhisselam kundağıyla yanında yatardı. Yakup aleyhisselam namazda iken Yusuf'a gözü ucuyla nazar eyledi. Hak Teala derhal Yakup'a der, ya Yakup benim hazretime ibadet ederken Yusuf'u gönle getirirsin.
Ve gözün ucuyla nazar edersin. İzzetim hakkı için ol ahirette edeceğim, sana dünyada edeyim. Ahirette vereceğim ceza, onu bu cezanı şimdi vereceğim. Benden gayriye nazar eden gözlerin onun firakından ağlamaktan bozardayım. Ve benden gayriye meyl eden gönlünü onun gammıyla doldurayım dedi. İşte namazdayken bir şöyle bakmış, o yüce makamın sahibi olduğu için, madem öyle dedi Allahu Teala, beni senden alıkoyan Yusuf mu? O zaman ben gözünü benden çevirdiğin için, Yusuf için benden çevirdin, Yusuf'u ağlamaktan gözünü alacağım. Gönlünü benden çevirdin, onun ayrılığından gönlüne de gam koyacağım diyor. Ahirette çekme azap, burada sana cezasını veriyorum. Subhanallah dedi. İşte Yusuf'u bitirdi ağlamaktan. Yusuf Aleyhisselam gidince ağlamaktan gözleri kör oldu. Ta Yusuf bulmayınca gönlünün gamı gitmedi ve uyku uyumadı. Aziz Hazreti Yakup suret gözüyle cemi ömründe bir kez Yusuf'a nazar ettiği için bu muamele oldu. Ya daim namaza durup gönlü fesat endişelere gidene ne denile? Aziz, bu dünyadan kişinin gönlü ne hal ile giderse kıyamet gününde ol hal ile doğru gelir. Zira mahşer gününde bu adam oğlanlarının içini dışına döndürürler. Bu Adem oğullarını İçini dışına döndürürler. Öyle olsa o vakit Adem'in gönlü suret oluserdir. Yani gönlünün içinde ne taşıyorsan orada suret olarak karşına çıkacak. İçinde gizleme bir imkanı yok yani. Kötülük mötülük. Şimdi bu kavmin bazısının gönlü dönmüştür. Hazretten teveccüh etmiştir gayre, başkasına dönmüş ve bazısının gönlü nesh olmuştur. Bir hayvan suretine çevrilmiş. Bazı Adem'in halkı çirkinliği ondandır. Adamın yaratılışlarındaki o çirkin gözükmesi ondandır diyor. İçi çünkü kötü ahlakından dolayı hayvana çevrilmiş zaten. O dış suretine de yansıyor. Nitekim Mevlana Celaleddin Rumi buyurur.
Farsça tabii biz bunu bilmiyoruz Farsçasını. Aziz cehdeyle gönül yüzü döndürülmeye, yoksa yarın ol suret üzerine yaratılırsın. O zaman ne yapalım? Gayret gösterelim. Gönlümüzü Allah'a döndürmeye, hayırlı yerlere döndürmeye. Yoksa sen suretinde çok Müslüman gözüküyorsun. Kalbin günahlara doğru meyilli, hoş görüyor onları. Açık kadınlara meyilli veyahut da içkiye, kumara meyilli, gece hayatına meyilli. Bunu içinde saklıyorsun sen. Ama ahirete dirildiğin zaman o suret şeklinde çıkacak yani. O zaman öyle çıkar maazallah. Zahirini temizlediğin gibi batını da temizle, batını da Allah'a döndür. Celle Celaluhu. Namazda da tabii dikkat etmemiz gerekiyor. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yüzümüzü döndürdüğümüz gibi kalbimizi de Allah Celle Celaluhu'ya döndürmeye gayret gösterelim. Evet, bu konu uzuyor gidiyor. Burada kalalım. Lillahi Teala'l-Fatiha.